Tek bir sözcük fakat altına yüklediğimiz sayfalar dolusu anlam. Hayır demekten bahsedeceğim size. Belki de insanların hayatında en çok zorlandıkları şeyler sıralamasında önemli bir yerde hayır diyebilmek. Çünkü hayır demeyi o kadar çok fazla, gereğinden fazla anlam yükledik ki hayır dediğimizde karşımızdaki insanı kaybedeceğimizi, yanlış anlaşılacağımızı, tek başımıza kalacağımızı, buna benzer pek çok farklı şeyi düşündüğümüz için de hayır demek pek çoğumuz için pek de mümkün değil. Oysa ki kelime olarak baktığımızda tek bir sözcük, yani hayır ağzımızdan bir anda çıkıveriyor. Ama neden acaba hayır diyemiyoruz? Ya da hayır dediğimizde en kötü ne olabilir? En kötü ne olabilir? Örneğin hayır dediğimizde karşımızdaki insanı e, kırmış olabiliriz. Fakat zaten bir insan kırılacak ise, bir insanın kendiyle alakalı bir zayıflığı, duygusal bir yoksunluğu, kendi içinde çözemediği bir takım sorunları varsa ben ona hayır dediğimde ya da başka biri herhangi bir şey söylediğinde, televizyonda herhangi bir şey izlediğinde bile zaten o yara depreşecektir ve bunun benimle alakası yoktur çoğunlukla. Bize düşen tek şey hayır diyebilmeyi, daha doğrusu genel anlamda iletişim kurabilmeyi sağlıklı, olgun ve kuralına uygun bir şekilde yapabilmek. Yani hayır demek illaki böyle zıtlaşarak ya da rest çekerek, karşımızdaki insanı yok sayarak, rencide ederek bir hayır demek değil. Hayır demenin de bir takım pratik yolları var. Hayır demenin de bir üslubu var, bir adabı var. Hayır diyebilmek için öncelikle bir gerekçe sunarsınız. Öncelikle bu teklife teşekkür ederek başlarsınız. Onur duyduğunuzu ifade edersiniz ya da bazen hiç bunlara gerek kalmadan direkt uygun bir dille bunu yapamayacağınızı söylersiniz. Yetişkin insanlar, medeni insanlar, olgun insanlar bu şekilde iletişim kurar. Ama bunun dışında utana sıkıla, ne diyeceğini bilemez bir halde ya da sırf yanlış anlamasın ya da onu kaybetmeyeyim diye istemeyerek evet dediğimizde bunun faturası çok daha ağır olabiliyor. Bunun bedelini bazen biriken duygularımızın çok ciddi bir takım patlamalarıyla karşı tarafa yansıtabiliyoruz. İşte bu nedenle kendimize şunu sormamız lazım. Yani birine hayır dediğimde en kötü ne olabilir? Yalnız kalabilirim, dışlanabilirim, yanlış anlaşılabilirim. Bakın bunlar aslında bir insanın çoğunlukla kendi içinde kendisiyle alakalı açmazlarıdır. Yani benim eğer yanlış anlaşılmak, yalnızlaştırılmak, değersizleştirilmek, dışlanmak gibi bir takım korkularım varsa bunu başka şekillerde de zaten hayatımda tecrübe edeceğim.
Sadece hayır diyememek belki de bunun bir maskesi olacak, bir gölgesi olacak. Öncelikle demek ki benim çalışmam gereken konu kendi içimde kendimle bir ve bütün olabilmek. Başka insanların fikirlerini önemsemek ama bunları çok bağlayıcı, son derece hayatımı yöneten bir güç olarak, mutlak bir güç olarak görmemeyi öğrenmek. Sınırlarımı doğru çizebilmek. Ne istediğimi, ne istemediğimi, neleri yapabileceğimi, neleri yapamayacağımı, nerede duracağımı, nerede harekete geçeceğimi bilmek aslında ve bunları bilen bir insan bu sınırların dışında herhangi bir teklifle, herhangi bir direktifle karşılaştığında kolayca hayır diyebilir. Ama bu hayır reddetmek anlamında bir hayır değildir. Bu kendinle alakalı bir gerekçeyi dile getirmek demektir. Ve son derece olgun bir ifade aslında. Fakat neden acaba biz hayır dediğimizde ya da hayır cevabını aldığımızda bunu sanki karakterimize yönelik bir saldırı gibi, bir reddediş gibi görüyoruz? İşte bunlar bizim kendi kişisel zayıflıklarımız maalesef. Üzerinde çalışmamız gereken konu aslında burada hayır demenin taktikleri ya da işte elli tane takla atarak hayır deme yollarını araştırmak değil. Öncelikle kendimizi net bir şekilde ifade edebilmemizin önündeki bazı engelleri kaldırmaya çalışmak. Net olabilmek bu yüzden çok önemli. Kendini tanımak, kendini bilmek, bütün o eski öğretilerden günümüze kadar gelmiş olan bir felsefedir. Kendini tanımak öğretisi, kendini bilmek öğretisi. Ve kendini bildiği zaman bir insan sınırlarını da bilir, yapabileceklerinin de farkındadır, yapamayacaklarının da farkındadır. Ee, ve hayır demek de böyle bir insan için son derece kolaydır esasen baktığımızda. Hayır diyebilmek aynı zamanda tabii ki bir özgüven sınavıdır. Çünkü kendine güvenen insanlar kolay bir şekilde hayır diyebilirler. Aslında kendine güven duyan insanlar sınırlarını net bir şekilde çizebilirler dersek daha doğru olacak. Yoksa hayır cevabı böyle her önüne gelen teklife hayır ya da her şeyi reddetmek gibi bir anlam ifade etmesin lütfen. E, hayırı bile çok sempatik bir şekilde, e, saygılı bir şekilde karşımızdaki insanı asla rencide etmeyecek, e, hatta onu onurlandıracak şekilde verebilmek önemli. Bazen hayır cevabını bir alternatif sunarak da verebilirsiniz. Yani teşekkür ederim ancak bunu ben değil bir başkası daha güzel yapabilir. Ya da bunu ben yapabileceğimi sanmıyorum. Ya da bunu yaparsam ben kendimi çok iyi hissetmeyebilirim. Ya da benim bugün bununla alakalı başka bir planım, programım var. Ya da sana önerebileceğim şöyle bir alternatif var gibi. Yani hayır bazen de belki şeklinde çıkabilir karşımıza. Yani hayır demezsiniz ama belki dersiniz. Yani belki de şimdi yapamam. Hayırı biraz geciktirmek de mümkündür. Fakat bu asla zaman kazanmak amacıyla yapılan bir geciktirme olmasın. Çünkü bazen size yapılan bir teklifi değerlendirdiğinizde, düşündüğünüzde bunun son derece işlevsel, son derece faydalı bir şey olacağını da fark edebilirsiniz. Bu nedenle biraz da zaman meselesi önemli. Hayır demeyi hemen bir anda bir çırpıda kestirip atmak yerine.
E, zamana bırakmak, e, başka bir alternatif sunabilmek. Esasen sevgili dostlarım, buradaki olay şu. Biz birbirimizi anlamayı ve kendimizi ifade etmeyi öğrendiğimizde, kendimizi, sınırlarımızı bilerek net bir şekilde karşımızdaki insana ifade ettiğimizde ve karşımızdaki insanın da bizi olgunlukla karşıladığını düşünürsek eğer, zaten herhangi bir iletişim problemiyle karşılaşmayacağımızı söyleyebiliriz. Dünyada e, insanların birbiriyle yaşadığı bu çatışmalar, bu sıkıntılar aslında çoğunlukla bir kişilik çatışmasıdır. Biz bir hayır yanıtını aldığımızda bunu sanki karakterimize yönelik bir saldırı gibi değerlendiririz. Ya da hayır dediğimizde karşımızdaki insanı bütünüyle kaybedeceğimizi düşünürüz. Bu bir teklif ya da bu bir öneri ise ve ben bunu yapamayacaksam bunu söyleyebilmeliyim. Samimi olmak bunu gerektirir. Samimi olan insanlar birbirine kırıcı olmadan hayır diyebilirler. Ama esas samimiyetsizlik bana göre istemediği bir konuda istemeye istemeye e, hayır diyememek ve evet yanıtını vermektir. Çünkü bu karşımızdaki insanı kandırmaktır. Çoğunlukla gerçekten ona karşı samimi olmamak anlamına gelir bu. Evet, hayır demekle alakalı çok fazla şey söylenebilir. Üzerine destanlar yazılabilir ama hayır demek esasen bir sınır koyabilme, limit belirleyebilme mevzudur. Ve biz kendimizi tanıdığımızda, isteklerimizi, beklentilerimizi netleştirdiğimizde, ne yapıp ne yapamayacağımızı, ne isteyip ne istemediğimizi net bir şekilde ifade edebildiğimizde hayır demek son derece kolay olacak. Dünyayı güzelleştirecek bir şey varsa o birbirimizi anlamak, birbirimizle empatik iletişim kurabilmek ve birbirimizi dinleyebilmek olmalı. Barış Manço'nun da çok güzel bir sözünde ifade ettiği gibi öğrenmemiz gereken ilk dil tatlı dildir ve tatlı bir dille hayır demek de mümkündür ve buna insanlar çoğunlukla itiraz etmezler. Buna rağmen de eğer hayır yanıtını verdiğinizde olumsuz bir tepkiyle karşılaştıysanız ve o insanı kaybettiyseniz belki de bazen o insanın hayatınızdan çıkması gerekebilir. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar sürmek zorunda değil. Bazen insan detoksu da yapmamız gerekebilir ve hayır dediğiniz durumlarda çoğunlukla insanlar böyle bir sınavdan da geçerler. Siz de hayatınızdan bazı şeyleri belki de çıkarmış olursunuz. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. En kötü ne olabilir ki adlı bu videoda, hayır dediğimizde en kötü ne olabilir ki dediğimiz bu videoda aslında hayır dediğimizde çok da böyle aman aman büyük şeyler olmayacağını gördük. Ee, bakalım hayır dediğimizde hayatımızda hangi güzellikler bundan sonra peşi sıra gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.